Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin.
Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir.
Av mı olacaksın, avcı mı?
Abi A D C aldım, artık jungle'ı salmak istiyorum. Çünkü jungle oynamaktan, tilt olmaktan, sinirlenmekten artık oyun oynayasım gelmiyor. Yani oyuna giriş yapmak istemiyorum sürekli jungle oynamaktan. Siz de sürekli jungle videosu görmekten sıkılmışsınızdır. Bundan sonra jungle oynamayacağım abi. Bir daha ne zaman jungle oynarız? Şu anlık yani şu an jungle oynama gibi bir planım yok. A D C mid oynayacağım. Hatta A D C mainlemeyi düşünüyorum. Zaten jungle'da profesyoneliz. E, sporun zirvesinde de oynadık. Bir sürü turnuvada kazandık. Lee Sin birincisi de olduk. Jungle'da zaten ismimizi yazdırdık, tamam mı jungle'a? Mid'de de ismimiz var. Twisted Fate, Ahri, Yasuo, Zed. E, bir ton hero oynadık mid'de. Mid ve A D C oynayacağım bundan sonra. A D C'deki dört beş şampiyonda sıralama kasıp uzmanlık istiyorum. Çünkü sürekli bot lane'den oyun kaybediyoruz abi. Her maçım bot lane farkına gidiyor. sıfır dokuz sıfır on bot lane'ler var ya, kafayı yiyeceğim. Ramak kaldı. A D C ve mid oynamayı düşünüyorum elo kasmak için. Jungle'da kasamıyorum. Onu söyleyeyim. Jungle'da hiçbir şekilde lig kasılmıyor. Yani ben kasamıyorum. Çünkü oyun taşıyacak jungle yok. Lee Sin geri planda kaldı. Olaf almak gerek. Xin Zhao tank. Xin Zhao ile az önce quadra falan attım, yine kaybettik. Yani yok kanka. Bu oynamayacağım. Bundan sonra çok tilt oldum jungle'a. Jungle benden uzak, Allah'a yakın olsun. A D C'de mid'de şansımızı deneyeceğiz biraz bakalım. <clears throat> Kai'Sa'm çok iyi. Kai'Sa'da bayağı bir ustalığımız var. Sıralamamız da vardı. Kai'Sa'mız bayağı sağlam. Kai'Sa'da biraz deneyelim bakalım nereye kadar gidebileceğiz.
Burada savaşacağız. Ne dersem onu yapın.
Videonun başında bir like atarsanız sevinirim.
Hayatta kalmamızın tek yolu bu.
Hala kanala abone değilseniz abone olup desteklemeniz benim için fazlasıyla yeterli. Bir abone ol tuşuna basmanız yeterli olacaktır diyelim. Şuraya bir ward atalım bakalım. Ward'u gördüler.
Dünya değişiyor.
E, Lee Sin, ha sen mavi alacaksın.
Yönünü biz belirleyeceğiz.
Onlar buraya ward attı mı?
Neymişsin görelim bakalım.
Atmışlar. Senin burada olduğunu biliyorlar şu an kanka. Ve bu çok büyük bir sıkıntı. Mid minyon kaybediyor. Ben de minyon kaybediyorum. Maviyi bir de çaldırırsan F F verip gidelim bence.
Gördüm seni.
Al artık mavini.
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Güzel. Şuna vur kanka bir tane.
Tamam. A D C'miz iyidir bizim ya, bakalım.
Artık avcı benim.
Az önce oynadım, on altı kill on yedi kill mi ne aldım. altmış K damage attım Kaisa'yla.
Gittiğimden daha güçlü döndüm.
Elim de ısınık. Hani tam yerinde çekiyorum videoyu. Eller fişek şu an. Bekleteceğim biraz minyonları ki çok üstlerine gitmeyelim adamların.
Kork benden.
Tamam.
Canavarlar her yerde.
Vurabildiğime vur. Minyonlardan çok hasar yemeyelim. Helal helal. Çok güzel. Lux support var yanımda. İdare edeceğiz.
Artık avcı benim.
Pushlayalım direkt de.
Gittiğimden daha güçlü döndüm.
Minyonlar kule altına girsin. Lan oğlum onu alırdım lan. Neyse güzel. Gördüğünüz gibi benim Kaisa iş yapıyor arkadaşlar. Kaisa'yı bayağı çalıştırıyorum ben açıkçası.
Neymişsin görelim bakalım.
Az önce de altmış küsür K hasar atmıştım. İyiyiz yani. Kaisa güvenli ellerde kankalar.
Ava sonra devam ederim.
<clears throat> Bundan sonra A D C oynayalım ya. Vallahi ya hiç kendimi tilt etmek istemiyorum.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Rahat kafa, jungle derdin yok, smite derdin yok, roam derdin yok. Oh tertemiz. Oyna A D C'yi, taşı her maçı. Yanında da bir tane support al. Oh mis valla. Jungle'ın mentali beni yordu ya.
Avlanmak için güzel bir gün.
Yaşlandım yeminle. yirmi bir yaşında yaşlandırdı beni jungle oynamak ya. Bundan sonra böyle kanks.
Hadi artık savaşalım.
Ama e-spora girersek e-sporda tabii yine jungle oynarım. E-spor rolümü değiştirmem.
Ya savaş ya sıvış derler. Ama ben kaçmayı bıraktım.
beş olalım da.
Kaçan kovalanır.
O W bir tane sana bir pasif bırakırsam. Oo.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Her şeyimi bastım buradan kaçmak için.
Saklanamaz.
Çok iyi kaçtık.
Hadi artık savaşalım.
Basmadığımız bir şey kalmadı ama var ya, güzel. Adamlar midiyle falan gelmişler bu ama kafayı yersin. Mid trash no ping.
Bu zırh benim istediğim gibi avlanır.
Puşla puşla puşla. Aha. Bozdular mı? Base'i görmedim.
Artık avcı benim.
O kadar agresif oynuyoruz ki rakip bizim üstümüze gelmeye korkuyor şu an burada.
Gücümü toplamalıyım.
İnşallah takım kötü oynamaz da kazanır çıkarız kanka.
Avlanmak için güzel bir gün.
Q'yu güçlendirdim şu an. dört yüz doksan.
Tamam. İlk Dragon'da Q güçleniyor zaten Kaisa'da. Bu normal bir şey.
Burayı sevdim.
Olması gerektiği gibi gidiyoruz. dört yüz gold farkı atmışız.
Kalırım belki.
Lux asırlık sopa bitirmiş. Çok iyi ya. Duo lane üstünlüğünü aldın mı her şekilde oyunu kazanıyorsun. Ben duo lane'i kaybedip de oyun kazanmak çok zor.
Zırhım önümü aç.
Yani duo lane
Bu dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
çok etkiliyor ya. Biz oyunu bitirdik şu an mesela bot lane'den. Öyle düşün. <clears throat> Helal Lux. Çok güzel. O, o yaklaşamaz. Alistar'ı kovuyorum. Bir de benim oyun bilgim yüksek olduğu için jungle'ın işini nasıl rahatlaş, rahatlaştırabileceğimi de biliyorum.
Sen bir hiçsin.
Yani o etken de var. Ben takımın jungle'ını da rahatlattırıyorum bu şekilde.
Gittiğimden daha güçlü döndüm.
Ama böyle oynanırsa kafayı yersin tabi. Tüm ultileri falan üstüme alıyorum. Lee Sin'in oynadığı jungle'a bak. O Lee Sin ben olacağım şu an. Oyun bitmişti. Lee Sin'in gold'una bak. İşte diyorum yani. Her koridorda iyi oynuyorsun. Diğer koridor çöküyor. Oğlum ayakkabı niye aldım? <clears throat> Ayakkabı almak hataydı ya. Neyse sıkıntı yok. Şöyle yapalım.
Odaklan.
Şimdi oyunda da şöyle bir çıkmaz var. Hangi lane'de iyi oynarsan oyna diğer koridorlar çöküyor ya.
Bu deli bana hayatta kalmayı öğretti. Ben de ona yaşamayı öğreteceğim.
Mid'den gidiyorum, mid çöküyor. Jungle'dan çıkıyorum, jungle çöküyor. Öyle bir çıkmaz var, ilginç. üç sıfır Lux'ımız var. Kill bende hiç kill yok. Artık bir iki kill bende kalması lazım.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Çok darlama kanka içeri doğru da. Ee, sen Herald'a gidebilirsin ya. Go Herald. Sen git, ben kule altı oynayayım. Bariyerim falan da var.
Avlanmak için güzel bir gün.
<clears throat> Oğlum ilk kule... Hadi lan ultim dönüyor.
Canavarlar her yerde.
Ya bir saniyeyle. Brand yine mi geldi? Brand'in buraya beşinci gelişi bu arada bak. sıfır iki olduk. Bir saniyeyle ulti atamadım ya. Brand ulti atmış. Orada Jinx'in üstüne ultiyle atlayıp dönseydim kesecektim onu da, Brand gelmiş. Her türlü ölecektim ya. Brand'in beşinci roam'ı falan herhalde.
Gittiğimden daha güçlü döndüm.
Tüm oyunu bota yıktırdım adama. Az önce Brand benim takımdaydı. on beş yirmi kill aldım taşıdım. O farkında benim nasıl bir tehlike olduğumun. Onun dikkatinde oynuyor adam şu an oyunu.
Bu deri bana hayatta kalmayı öğretti. Ben de ona yaşamayı öğreteceğim.
Hemen pushluyorum. Buradan bu kuleyi düşüreceğiz biz bu arada ya. Jinx'in yerini gördük. Oğlum ben hep yan... Ha tam doğru. Yanlış build gidiyorum diyecektim. Doğruymuş.
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
İlk kule almak istiyorum. Onu yemesek iyiydi ya.
Zırhım ölüme aç.
Ah lan Lux, onun, bunun için mi o kadar bekledin? Yine yedik ya ruamı.
Canavarlar her yerde.
Bak yine geldi bu. Milyonuncu geliş buraya bu arada. Karma sıfır. Karşıdaki mid elli falan.
Artık avcı benim.
Rahat edemiyorum koridorda bak. O kadar üstünüm.
Hiçliğin birinci kuralı.
Oynayamıyorum şu an.
Ölme.
<clears throat> Xin Zhao yine buraya geliyor ya. Öldük şu an. Lee Sin direkt ultilemen lazım. Lee Sin hiç oynamıyorsun ki sen kanka Lee Sin'i ya. Kötü Lee Sin oynuyorsun gibi hissediyorum.
Hiçliğin birinci kuralı.
Pasifsin. Hiçbir şey yapmıyorsun.
Ölme.
Dive at buna şimdi. Ultin falan var. O Xin Zhao geldi. Güzel ulti. Bak yine geldi oğlum. Şu karma midden çık artık da gözünü seveyim. Kaç kere daha roam yiyeceğiz burada ya.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Benim bir item hatası yüzünden E'yi şu an geliştiremiyorum.
Güzel.
Az sonra geliştireceğim. Ayakkabıyı almasaydım direkt E'yi geliştirebiliyordum şu an.
Avlanmak için güzel bir gün.
Olsun. <clears throat>
Artık avcı benim. Zaaflarını bulmalıyım. Neymişsin görelim bakalım.
Alistar'a bak, ölümüne geliyor lavuk üstüme ya.
Bana bırakın.
<laughs> Lan yine bu geldi. Ya babacım üç kişi oynuyorsunuz burada ama ya.
Canavarlar her yerde.
Allah Allah, sinirlendim ha. üç kişi oynuyorlar ya.
Sen bir hiçsin.
Al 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 al.
Varım.
Güzel.
Dünya değişiyor. Yönünü biz belirleyeceğiz.
Oğlum kill alamıyorum. Şu kule düşsün artık. İlk kule yapalım buradan. <clears throat> Tamam, ilk kuleyi aldık.
Hadi artık savaşalım. Bu dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
Güzel. Biz bayağı iyi oynadık koridorda. Hiç kulemize falan vurdurtmadık da. Sıkıntı şu an, tek sıkıntı bende kill olmaması. You have a good team Lee Sin. Çok doğru söylüyorsun kanka. Lee Sin çok pasif oynuyor.
Dünya değişiyor. Yönünü biz belirleyeceğiz.
Kanka doğru diyorsun Zinza. Biz bottan oyunu bitirdik. Lux dört kill olmuş.
Asla yılma. Canavarlar her yerde.
Herald'da oynayalım kanka. Direkt Herald'ı beş yapalım. We good bot ultimate dört ne oldu? Biz her zaman çok iyi botuz falan dedi ama anlamadım.
Artık avcı benim. Asla yılma. Burayı sevdim. Kalırım belki.
Kanka Herald'ı alıyoruz. Jungle base atıyor. Çaldırdık bunu. Yani base atacak timing'e bak adamdaki ya. Güzel. Sonunda bir kill alabildim.
Zaaflarını bulmalı.
Güzel. Güzel. Jinx aşağıdaki kuleye vuruyor.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Jinx'in oyunu bitti. Bir kere ölmesine rağmen çok geri düştü ya.
Bu adı unutma.
Bu kule free'de şu an. Baba yine bana help yok mu? Oynardık kuleye ya.
Canavarlar her yerde.
Çok safe oynuyor takım. Ya da ben çok mu agresifleşiyorum oyunda anlamadım ki. Orayı da ben alayım.
Sen bir hiçsin.
Tamam. Burayı da bir iki tur push'ayım.
Dünya değişiyor.
dokuz K gold'um var şu an. Bitti oyun.
Yönünü biz belirleyeceğiz.
dokuz K kayısa nedir?
Bu yolda beraberiz.
Vallahi bitirmişim oyunu.
Bana bırakın. Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Hemen bir base atıyorum.
Şimdilik yeter. Ava sonra devam ederim.
Ee, şimdi bir saniye. Bu build'i düzgün ayarlamamız lazım. Şunu bitir.
Güzel.
Şöyle tamam.
Ya savaş ya sıvış derler.
Şu an çok güçlüyüm.
Ama ben kaçmayı bıraktım.
Hepsini keserim. Şimdi bir daha base atıp ebediyi bitireceğim. Zaten ebediyi bitirmeden de şu an oyunun bitiyor olması lazım zaten mantıken. Vayne sattı şu an orayı. Bitti. Çok kötü kite denedi kanka Vayne.
Avlanmak için.
Güzel.
Zayıf noktanı buldum. Kork benden.
Baron alıp bitirebiliriz. Lee Sin çaldırır gibime geliyor benim ama. Bu arada Lee Sin hero'su da pasif arkadaşlar ya. Lee Sin videonun başında da dediğim gibi ne olmuşsa hero gizli nerf mi yemiş, ne olmuş?
Bu deri bana hayatta kalmayı öğretti.
Hiç iş yapmıyor şampiyon ya. Ya bu kadar güçsüz Lee Sin'i ben Wild Rift döneminden beri ilk defa görüyorum diyebilirim yani.
Ben de ona yaşamayı öğreteceğim.
Hadi burada mavi çıkacak. Alayım maviyi de rahat oynayayım. Geldim kanka. Güzel.
Dünya değişiyor. Yönünü biz belirliyoruz.
Çok iyi. Bitti ya. Oha. Evin dibine şimşek düştü. Sesi duydunuz mu? Ses geldi mi? Oğlum ne oldu? Oha. Sesi duydunuz mu lan? Chat, size ses geldi mi acaba? Dibimize şimşek düştü lan. Vay arkadaş. Videoda neler oluyor?
Bu zırh benim istediğim gibi avlanır. Gücümü toplamalıyım.
Hemen bir base atalım.
Güzel.
Ebedi'yi de bitir. Tamam. Şu an var ya. Mis mis.
Ah ağaçlar.
bir versus dokuz.
Ne kadar özlemişim.
Red'imi de alayım. Bırak bana red'i. Çok güçlüyüm ben şu an.
Kaysa, bu adı unutma.
Güzel. on üç K gold'um var aga şu an var ya. Dal direkt kanka, hiç düşünme arkanı.
Bu zırh benim istediğim gibi avlanır.
Vur. Bak vur önüne gelene, ben hepsini keserim şu an. Görüyor musun? Hiç düşünmeden vuracaksın ya. Düşünenin çocuğu olmaz kardeşim. Orada orman yok.
Hiçliğin birinci kuralı.
Red'leri var mı?
Ölme.
Şimdi çıktı lan. <clears throat>
Av olan sensin.
Çok fena deşiyorum şu an var ya.
Bu dünyanın güzelliği kırılmayı hak ediyor.
Haha, buradan vurdum aslan. Ha. Tamam hadi Baron oynayalım. Doğru diyor çocuk, Baron oynayalım. Jinx iyi bu arada. İki kere ölmüş çocuk. Ölmüyor yani. Koruyor kendini.
Barış.
Güzel. Devam devam devam. Oğlum niye kaçıyorsunuz ki?
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Wukong o nasıl ulti lan ganga? Bir daha. Helal. Bak bu güzeldi.
Kaçan kovalanır.
Oo. Buradaki sıkıntı ne biliyor musun? Buradaki sıkıntı tüm takımın Alistar'a fokus atıyor olması abi. Çok büyük yanlış. Çok büyük yanlış. Wukong my bad diyor. Çok büyük yanlış kanka. Herkes Wukong'a vurdu ya. Şunu bitirelim, Alistar ölmüyor yoksa. O itemle Alistar'ı Alistar keselim Alistar'ı. Şuraya bak kanka, ben bir, iki, üç, dört itemim. Ayakkabıyı da say beş item. beş item bitirmiş Kai'Sa'yım. Karşıdaki Alistar iki item ve Alistar'ı öldüremiyoruz. Yani. Çok saçma ya. Bu kadar kişi, Karabalta var, iki tane Wukong da var. Lee Sin de var. Bende zırh delme yoktu, şimdi var ama mahvolmuş olmasına rağmen düşüremiyoruz Alistar'ı. Bir on saniye falan vuruyoruz herhalde.
Gittiğimden daha güçlü döndüm.
If no you idea and karma. If no you idea and karma. Ne lan o? Ne dedi anlamadım. Lee Sin satıyor.
Aa, saklanamaz.
Satış time Lee Sin. Aga ölecek miyim? Bir tane de ona. Çok iyi. Bir tane de şöyle. Ah hepsi burada. beş kişiler.
Bu deri bana hayatta kalmayı öğretti.
İkisi öldü zaten.
Ben de ona yaşamayı öğreteceğim.
Wukong öldü mü? Öldü.
Kaçan kovalanır.
Ya ah lan. Kadim çıkacakken öldürsek Jinx çok iyi olacaktı ya.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Neyse Lee Sin'imiz ayakta, hemen kadim alalım. Bu kadimle bitiririz oyunu. Ben başlıyorum.
Artık avcı benim.
Alistar yürüyor. Jinx gelmiyor. Güzel. İyi free, şu önde duralım da.
Bu adı unut.
Jinx ulti atmasın o taraftan.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Devam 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 devam. Lan Zhonya'ya basamadım. Ah be oğlum. Niye böyle oldu ya? Tek yedim. İyi Wukong ne yapıyorsun? Güzel.
Maç ne kadar uzun sürdü. dört tane dragonumuz var kanka. Hareket hızımız yüzde kaç? Nereden bakacağız ki? Ha. yüzde on artı yüzde yüzde beş mi? Shield. Hmm, yüzde on artı iki buçuk. Dragon başına iki buçuk. iki buçuk beş, yedi buçuk on, yüzde yirmi mi? Öyle bir şey hareket hızımız var şu an fazla fazla. Bakayım. Oha. <laughs> Hareket hızına bak. Bak bak çar motor bak bak hareket hızına bak. <laughs> Bu ne oğlum? Şu an maratona koşuyoruz sanki. LOL değil de yarış oyunu mu oynuyoruz? Şu hıza bak oğlum, bu ne?
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Penta nerede? Aşağıda.
Bu zırh benim istediğim gibi avlanır. Şimdilik yeter. Ava sonra devam et.
İzle baba pentayı şimdi.
Güzel. Bana bırakın.
Aa! Lan! Penta atıyordum. Atardı vallahi, sayardı pentayı ya. <laughs> Ya neyse. V P N'i kapatmam lazım. Bug'a girdi şu an oyun. Tamam. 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 dokuz, dört, on üç, otuz altı K vurmuşum abi. Fazla fazla vurmuşum. Karşıdaki Armin Herren ikini hatırlayın. Bak size şunu göstereceğim. Burada aynı adam burada. elli beş K'da bu maç vurmuşum. O yüzden çok bana fokus oynadı. Yani eleman farkında benim nasıl Kai'Sa oynadığımın. Neden jungle oynamadığımı göstereceğim size. Bakın mid'e geçtim. otuz K vurmuşum. Kaybettik. A D C'nin hasarı support'tan daha düşük. Jungle oynamışım. dokuz dokuz on dört. Yine mid'den oyun verdik. Mid farkına kaybettik. otuz iki K mid'den daha çok hasar atmışım Tank Xin Zhao'yla. Geçtim yine bir jungle maçı. iki dokuz, bir dokuz, sıfır on, bir on. Ya şu Irelia ile support yirmi kere ölüp bir kill alabilmişler. Kendilerini tebrik ediyoruz. Ee, bir Lee Sin daha aynı. Bir Olaf var burada. iki yedi, üç sekiz, bir dört yani baydı ya. Bu A D C devam. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hala abone değilseniz abone olmanız destek için fazlasıyla yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.